Dualtron'un custom olaylarının profesörü, evet mister Custom, sevgili Eröz Erdoğan geliyor.
mister Custom. Eröz'ü çağırıyoruz.
Önce bisikletler, sonra motosikletler ve arabalar. Hem ağır modifikasyonlar hem custom işler. Ne işe yarar derseniz araba falan çekecekseniz hani bu da çeker de hani ancak onu falan tımır çeker herhalde tahmin ediyorum o zaman. V on üçün üzerindeki bir sürü materyali göreceksiniz. Bunların hiçbirisi V on üç için üretilen parçalar değil. Sadece bir görselle bile bir custom elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar ve maliyetli de bir şey değil.
Tabii.
Fabrika daha sonradan benim kullandığım değil, motorlar e, ve yazılıma geçtiler.
İstersen onu da çağıralım. Onu da tanıtalım.
Evet. Uğur geliyor.
Sevgili Uğur geliyor.
<laughs> Gel Uğur, hoş geldin.
İşler.
Custom'sız hayat çok bayat. <laughs>
Ne diyordu Alper? Tek teker özgürlüktür.
Tek teker özgürlüktür.
Tek teker özgürlüktür. O kadar.
Custom gerekliliktir.
Evet.
Custom gerekliliktir.
<laughs>
Güzel konuklarımızla birlikteydik.
Herkese selamlar.
Herkese DUALTRON Maçka Store'dan merhabalar.
Maçka Store'da Yunus Şenel'le beraberiz ve yine buradayız, demek ki bir talk show var.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle. Evet, bu uzun zamandır beklediğimiz bir talk show'du.
Evet.
Yıl sonuna yaklaştıkça yeni yılın son talk show'unu ve belki de en özel talk show'unu yapacağız hep birlikte.
Aslında geçenlerde bir videoda bahsettik.
Kesinlikle, evet.
Bugün custom konusunda, tek teker ve scooter konusunda Türkiye'nin tanıdığı bir isim.
Aynen, Türkiye'de duayenlerden bir tanesini konuk edeceğiz.
Evet.
Hazırsak ufak ufak çağıralım istersen. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Bir şey diyecektim. Şunları görenler zaten hemen anladı.
Kesinlikle ya, çok özel makinelerle birlikteyiz zaten.
Evet. Kesinlikle.
Hani bu makineler Türkiye'yi bırak dünyada tekler. Hepsi tek tek.
Kesinlikle, aynen.
Hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz.
Evet.
Hazırsan, istersen hani Dualtron'un custom olaylarının profesörü, evet mister Custom, sevgili Eröz Erdoğan geliyor.
Çağıralım. mister Custom. Eröz'ü çağırıyoruz. <laughs> Hoş geldin.
Selam.
Gel otur. Hoş geldin Eröz.
Evet.
Hoş bulduk.
Evet, alalım seni.
Evet, hoş geldin.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hoş geldin ya.
Merhaba, hoş geldin.
Nasıl, nasılsın, ne var ne yok?
Hoş bulduk. Vallahi iyi diyelim, iyi olsun. Ah.
Ya bu programı çok bekledik.
Evet.
Çok özledik. Bir de bu makinelerin hepsini toplamak da bir araya çok zor oldu yani sayende.
Özellikle yıl... Gerçekten bayağı zahmet verdik Eröz'e.
Rica ederim.
Bir sürü şey de getirdi bugün.
Estağfurullah.
Aynen. Hepsi bambaşka. Gerçekten şurada hani yatıp uyuyasım var yani hepsinin arasında.
Değil mi? Sen demin diyordun şuraya bir yatak atayım diye de istiyorsan çekimden sonra at.
<laughs> E, aynen.
<laughs>
E, istersen şey hani önce seni tanıyan çok kişi var ama hani tanımayanlar da eminim vardır.
Evet, evet.
E, yeni izleyenlerden. Onlara çok öz biraz kendinden de bahset. Custom işlerde nasıl girdik, ne yaptık, ne ettik?
Ya aslında custom işleri e, o beni buldu diyelim. Çünkü genelde üretilen ürünleri hep ben eksik bulmaya başladım. Bu araba olsun, motosiklet olsun özellikle. Motosikletten sonra e, Uğur'un e, desteği ve de zorlamasıyla bu elektrikli oyuncaklar, düzeltiyorum Hakan izliyorsa <laughs> oyuncak deyince kızıyor, mobil araçlar diyeyim, ilgimi çekmeye başladı ve üzerlerinde çok fazla oynama imkanı olunca ve bunları da modifiye etme lüksü olunca e, ister istemez bu alana girdim.
Aynen. Aynen.
Ama başlangıcını soruyorsan önce bisikletler, sonra motosikletler ve arabalar, e, hem ağır modifikasyonlar hem custom işler. Sonrasında bunlar oldu. İlk başlarda komik Citymate'lerle şunlarla bunlarla başladık. Oradaki eksikleri gördük. İşte yurt dışından, Fransa'dan bir tane Thunder getirttim. Onu biraz oynadım, düzelttim.
Zaten ilk Dualtron Thunder'da herhalde, değil mi?
Evet, Thunder'dı. Zaten Türkiye'de ilk Thunder'ı fuarda benim Thunder'la tanıdı.
Evet, evet. Thunder'da zaten hani biliyorsun ufak bir görsel atarsın.
Ee,
Hani Dualtron'u Dualtron yapan
İlk, ilk efsanelerden
evet,
model yani.
biri.
evet.
Efsane modeli diyebiliriz.
Lokomotifi, lokomotifi oydu. Çok sonraları X grupları çıktı.
Aynen.
Ee, sonrasında işte gelişmelerde Dualtron'u beğendim ama eksikleri vardı. Thunder ikiyi verdikten sonra X, X iki, Mini, e, City, e, Achilleus vesaire bunları da yaptım tabii ki. Özellikle Alper'in videosunda Mini ve X ikiyi görmek mümkün. Onlara da bayağı bir uğraş vermiştim.
Aynen, özellikle hani hem X'te hem Mini'de gerçekten çok güzel modifikasyonlar olmuştu.
O videolar hala çok iyi izleniyor biliyor musun Eröz?
Ben hatırlıyorum yani.
Yani
Ee,
Kesinlikle.
günde yirmi beş otuz kişi mutlaka izliyor onu.
Evet.
e, fikir almak için de izlerler. Çünkü onlar çok doluydu.
Aynen.
Çok enteresan aksesuarlar üzerinde vardı.
Güzel bilgiler var orada, evet.
E, bu yüzden hani bence izlenmeye değer. Fikir almak açısından e, cazip. Daha önceden kaykayla ilgili de videolar çekmiştik. Orada ise insanlara şunu yapın ya da bunu yapmayın, şöyle alın, böyle alın şeklinde fikir verdik. Ben sadece görselden de hoşlanmıyorum. Geliştirmeyi de seviyorum. Mesela şu görmüş olduğunuz örümcek kaykayın daha önce bir kaydını yapmıştık Alper'le ama hem yazılım açısından daha gelişmiş oldu hem de o makine mesela çok özel bir makine.
Evet, evet.
Neden diyeceksiniz? Ee, Birçok parçasını alıp bir araya getirip birçok konusunu ben geliştirerek yaptığım için benim için ayrı bir özelliği var o makinenin. Çünkü pilleri, B M S'leri, beyni, soğutucusu, genel görseli hepsini ben ışıklandırması, ışıklandırma bağlantılarını bile normalde olmayan şeylerdi. Bunları ben oraya uyarlayarak yaptım.
Aynen. Ya bir de şöyle bir durum var. Hani burada mesela biliyorsun hani bu custom lafı hani biraz da tabii fazla bazen böyle çok rahat ağza alınabiliyor işte. Bir şey custom oldu, custom yaptık falan.
Hı hı.
Ama hani custom hani aslında reel anlamda özel bir durum ve hani bunun hem kozmetik tarafı var hem işte işlevsel tarafı var.
Çok doğru.
Tabii kesinlikle.
Bir de hani burada bütün olay aslında hani bunu senin de daha önce konuştuğumuz gibi hani düşünüp tasarlayıp Bu fikri üretebilmek durumu da var işin içerisinde.
Ee, bence şöyle de bir şey daha var.
Yani
Zaten hani aksesuar bazında alıp takıp da buna custom demek custom olmuyor. Sadece aksesuar takmış oluyorsun. Oysa olmayan, yani onunla alakası olmayan bir parçayı uyarlamak. Mesela V on üçte göreceksiniz. V on üçün üzerindeki bir sürü materyali göreceksiniz.
aynen.
Bunların hiçbirisi V on üç için üretilen parçalar değil. Bunlar hepsi motosiklet için farklı yerlerde kullanılmak için üretilmiş parçaların V on üçe uyarlamasıdır. Sanki onun aksesuarı gibi.
Ama aynen baktığın zaman sanki e, fabrika çıkışlı orijinal bir görüntü var. Hiçbir şekilde bir hani iğreti durmuyor üzerinde veya farklı bir parça gibi durmuyor.
Espri o.
Aksine inanılmaz bir görüntü. Hani sanki bu bunun A M G versiyonu gibi Mercedes'in.
Sanki ona yapılmış gibi sanki yani. Çok acayip, acayip başarılı.
Aynen.
Ayrıca mesela onda fabrikasyon dedim ya, bazı iyileştirmeleri seviyorum. Mesela V on üçlerin pedallarının yumuşak olması, fazla oynuyor olması, ben onları modifiye ettim mesela. Şu anda e, merdivenden inerken falan pedallar açılmıyor. Arka standı çok ge-, başarısızdı. Arka stand yerine tekerlekli sisteme geçirdim. Böylelikle temizlerken de ileri geri alma lüksü de olabiliyor.
Kesinlikle.
Ee, yani bir U S B ile şarj ederken bile ileri geri alma im-, imkanı olması makinenin açık kalmasını sağlıyor. Bu bile bir avantaj teşkil ediyor. O yüzden hani geliştirme bazında oldukça bence iddialı bir makine oldu.
Kesinlikle.
S yirmi ikilere gelirsek, S yirmi ikilerde fazla bir şey yokmuş gibi gözükmekle beraber onun zaten, e, sökülüp bir hasar vermeden özel bir rengi çevrilmesi, yanlarında mesela, e, uçan arı var, koşan arı var. Onun oraya düşünülüp de konulması bile custom olmasını yeteri kadar, e, gösteren bir unsur.
Evet.
Tabii önemli olan da burada dediğin gibi hani o uçan arıyı koyuyorsun da işte bunu nasıl koyuyorsun? Nasıl montajı yapılıyor bunun?
Tabii ki. Normalde o buranın aksesuarı değil tabii ki.
Değil.
Değil.
Aynen. Hani önemli olan bunları titizlikle yapabilmek.
Ama gitmiş, yakışmış yani.
Hani dediğin gibi hani onu sadece doğru bir şekilde söküp doğru bir şekilde boyayıp doğru bir şekilde geri monte edebilmek bile bir hüner yani.
Ee,
O bir iş oluyor hakikaten zor.
Eröz, ben şimdi seni e, detayları birazdan gireceksin zaten de seni şaşırtacak bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ben de şaşırdım, senin de haberin yok. Hatırlıyor musun? Seninle video yaptığımız zamanlarda ben insanlarla sokakta karşılaşıyordum.
Hı hı.
İşte Eröz'ü takip ediyorum, ondan işte ilham alıyorum diyenler oluyordu.
Ne güzel. İstediğim bu zaten.
Pil, pil konusunda işte özellikle custom konusunda scooterlarda ilk hani o görüntülerle başlamıştı. Geçenlerde ne oldu biliyor musun burada? Bir müşteri geldi, oradaki scooter'ı gördü.
Ne oldu?
O da belki şimdi izliyordur bizi çünkü bizim kanalı izleyen birisi. İşte o scooter diyorum, oradaki kaykayı gördü. Onlar hakkında sorular sormaya başladı.
Burada kaykay.
Aynen, kaykayımız da burada.
Şimdi burada evet.
O da çok özel biri.
Ee, ben de şurada oturuyordum. Onunla ilgili sorular sorarken ne dedi biliyor musun bana? Çok şaşırdım. Şimdi sen de çok şaşıracaksın. Ya dedi ben YouTube'da bir, birkaç sene önce dedi birisini izliyordum dedi. Gerçek bir şeyden bahsediyorum ha.
Ehe.
Tamam.
<laughs> Böyle dedi kaykaylar yapıyordu dedi. İşte modifiye ediyordu. Çin'den bir şeyler getiriyordu. Ben de içimden diyorum ki Allah Allah yani benden başka bu videoları yapan mı vardı? Da ben bilmiyorum falan.
Eröz olmasın dedim. Ya dedi ismini hatırlamıyorum dedi. Maltepe'de böyle çekimler yapıyordu.
Ha, tamam, bizden bahset.
Ya dedim bizden bahsediyorsun, o kanal <laughs> benim kanal.
Tamam.
Bahsettiğin arkadaş da Eröz.
E, aynen öyle.
<laughs> Ya dedi ben isimleri bilmiyorum. Sen mi çektin o videoları dedi. Ben çektim dedim.
Tabii tabii yani o zamanda hala izlendiği gibi şu anda da hala çok yoğun izleniyor.
Ya bunu niye anlattım? Gerçekten yaptıklarımız boşa gitmiyor. İnsanlar ilgiyle izlemişler yani bunları.
Zaten amaç o.
Kesinlikle.
Yani burada şöyle özetleyeyim. Herkes bir makine sahibi olabilir, herkes aksesuar takabilir ama en azından custom açısından, aksesuar açısından fikir vermek için hem sizin çekmiş olduğunuz videolar hem buradaki görseller e, insanlara bir fikir versin diye buradayız.
Çok çok faydası oluyor.
O zamanlar çektiğimiz kaykaylarda hatırlarsan insanlara hani diyorduk ki yani şunu alın, bunu yapın, şöyle yapın, böyle başlayabilirsiniz diye. Demek ki bak birilerine fayda dokunmuş.
Tabii tabii.
Çok çok oldu eminim ben.
Amacımız da o zaten. Hani doğru bilgiler vererek doğru yönlendirmek insanları.
Kesinlikle.
Ee, belki gitmek istediği bir noktaya daha kısa yolda ulaşmalarını sağlamak.
Mesela bu kaykaya geldiğimizde bu kaykaydan başlı başına çok iyi bir üründü. Özel lastik tasarımı vesaire ama nesi eksikti? Ön arka aydınlatması eksikti. Güzel dikkat çekici bir arması eksikti. Bununla beraber bence altta alarm ve korna yerine geçen flashlama sistemi, siz tanıttınız zaten.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Artı gösterge, voltmetre, kick, örümcekte de kullandım onları. Bunlar mesela orijinalde olmayan şeyler.
Aynen.
Evet göstergesinde var ama bir sağlama açısından bunları koymak iyi bir şey. Bunlar bile aslında geliştirme ve custom'a giren şeyler.
Hı hı. Tabii tabii ki. Tabii ki canım.
Kesinlikle.
Yani komple bir body kit değişmesi gerekmiyor custom olması için.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki tabii ki. Ya bunların hepsi ince detaylar.
Tabii ki.
Ee, ama katkıları çok fazla diyebiliriz yani.
Tabii ki. Yani bir de her araç çok ağır bir custom'ı kaldırmayabilir.
Tabii.
Mesela örnek veriyorum Sherman S ya da gelecek olan Lynx ya da gelecek olan V on dört. Bunlara çok fazla boya işleri girerseniz, büyük parçalar takmaya kalkarsanız o makinede sırıtır.
Tabii.
Ama V on üçe taktığınız zaman ki orijinalini sanıyorum ki e, Alper yayınlayacak.
Evet evet çektim onu.
V on üçün normalde her şeye e, cevap verebilecek bir kapasitesi olduğunu göreceksiniz. Ve o yüzden de takılanlar sırıtmıyor. Ama ben bu tip bir aksesuarı Sherman S'e taksam sırıtır.
Kesinlikle.
Evet.
Hoş durmaz.
Tabii tabii.
Ve şimdi kameradan anlaşılmayabilir ama inanılmaz kaliteli.
O da ayrı bir olay.
Demin seninle
Evet.
Tabii. Bir de o var.
konuşuyorduk ya, yani metal tıkırdama yok, oynama yok, tam
Ya bunu yakından görmek lazım tabii yani.
Kesinlikle.
oturmuş ve metal çok kaliteli yani.
Evet.
Müthiş bir görsel.
Kesinlikle. Yani o kalitesine kalite katıyor diyebiliriz. Demin de bahsettiğin gibi hani V on dört ve Lynx'ten de bahsettin.
Kesinlikle aynen.
Biliyorsun onlar da zaten, e, Şubat ayında kısmetse gelmiş olacak mağazamıza.
Yeni makinelerimize
Hani o zaman da onlarla ilgili çok özel custom çalışmaları olacak yani.
Evet. Bir V on dört S, bir tane şey, Lynx S e, custom yapacağım. Onları da yayınlarız herhalde.
Aynen. Standart ve custom'lar ilerlerken özel bir video çekiyor olacağız onlarla <laughs> geldiğinde.
onlarla bir özel sürüşler de yaparız. Çünkü Uğur da alıyor bir tane V on dört.
Tabii. Doğru.
Aynen.
Sen de alıyorsun, hem Linux al-, yani Lynx alıyorsun. Ben de alıyorum bir tane V on dört.
Aynen.
Ee, sen de Lynx alıyorsun.
Ben de alıyorum. Dolayısıyla hani
Yani burada güzel bir hepimizin yaptığı bir sürüş izlenir yani.
Evet.
e, aynen aynen.
<laughs>
Ayrıca da stoklarla ve custom olaraktan onları da kıyaslama imkanı olabilir. Böylelikle hani yeni jenerasyon makinelerde de aa bunu da yapabilirmişiz deme lüksünüz olur.
Ben eminim sen şimdiden araştırmaya başlamışsındır. Lynx'e ne koyabilirim?
Ben
Bir arı mı bulsam, bir
E, araştırmayı bırak
araştırmaya
böcek mi koysam?
belki
araştırma işi bitti. Ben şu anda kafamda yarattım makineyi.
Bitti mi?
olay bitti yani.
Vallahi bravo. <laughs>
Sadece sonuca gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Aynen.
Onlardan biz de ilham alırız. Belki biz de bir şeyler takarız ondan sonra.
Aynen aynen kesinlikle ya.
Yapabilirsiniz. Aynı, aynı e, aksesuar ya da aynı renkleri kullanmadığınız sürece tamam.
Kaçmaz yani. Sürece sıkıntı yok.
Çünkü espri şu arkadaşlar, her e, custom'dan, her olaydan bir makina.
Yok canım, aynısını yapmam.
Yani benim olsun olmasın.
Evet.
Ki saydıklarımın hepsi benimdi zaten. Mesela e, kalkıp da e, ilk önce S yirmi ikiyi almıştım. Sonra S yirmi iki Pro'yu almıştım. Farkındaysanız renk geçişleri, aksesuarlar bile farklı. Üçüncü bir S yirmi ikim olsa onu da bambaşka aksesuar ve renklerle yapmak isterim.
Tabii tabii. Bu işin özelliği bu zaten yani.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Dün, dün bir arkadaşla dolaştım ya ben. Şimdi ben seni çok iyi anlıyorum.
Evet.
Arkadaş dedi ki ya dedi üzerindeki kıyafetler çok iyi gitmiş birbirine dedi. Kaskın rengi, montun rengi falan işte pantolon.
Evet.
Şunların dedi hepsinin bana linkini atar mısın dedi. Vallahi o da izliyordur şimdi bizi.
Olmaz.
Dedim ki olmaz dedim ya.
<laughs>
Olmaz.
O zaman benim özgünlüğüm biter.
Doğru.
Aynen öyle yani.
<laughs>
Bir de fikir,
Kesinlikle. Herkes kendi yaratacak.
Bir tane daha Alper olur o zaman.
Aynen.
fikir almak başka bir şey, taklit etmek başka bir şey.
Evet.
Aynen.
Fikir alın ama taklit etmeyin. Kendi çizginizi yaratın. Yani iyi ya da kötü olması sizinle alakalı bir şey.
Tabii.
Aynen.
Evet evet.
Yani
Orada
Kesinlikle katılıyorum.
ben kendi zevkimi yansıtırım ama sen beğenmeyebilirsin ama problem değil.
seni anlıyorum yani. Tabii tabii.
Ben tatmin olmuş olurum.
Aynen.
Evet evet.
Yani.
İs- İsterseniz biraz ufak ufak makinelerin üzerinden de geçelim yani.
Evet. Eröz detaylara girsin biraz.
Tek tek gerçi biraz anlattık ama e, sırayla nasıl başlayalım? Önce bir örümcekten mi gidelim ufaktan?
Örümcekten başla çünkü örümcek çok enteresan bir makina.
Aynen.
Ee,
Aynen hani en azından motor gücü, menziller, aşağı yukarı neler yapıldı çok özet bir bilgi ver istersen.
anlatayım onları. Daha önceki videolarda da Alper çektiği zaman da bir şeyler anlatmıştım ama biraz daha gelişmiş hali. Şimdi örümcekte üzerinde görülen dek gerçek el yapımı karbon dektir. Ağırlık merkezi böylelikle aşağıda kalıyor. Altta görmüş olduğunuz gövde alüminyum, uçak e, alüminyumdan elde edilmiş bir gövdedir. İçine sığdırılabileceği kadar maksimum bir pil sığdırılmıştır. Böylelikle menzili yüz yüz on kilometre garanti.
İnanılmaz bir rakam yani bu ya.
Hız eğer çıkmayı başarabilirseniz yetmiş kilometre plus ama nereye kadar bilemiyorum onu, çünkü ben en fazla elliye kadar çıktım.
Böyle bir kaykay için.
Nasıl bir histi?
Ee, yani havada gidiyormuşsun gibi ama ben tabii profesyonel bir kaykaycı değilim ama bunu kullanmak için de profesyonel kaykaycı olmaya da gerek yok. Eğer makul hızlarda, limitlerde kullanmayacaksınız. Üstünde durmak, öğrenmek, manevra yapmak çok kolay. Çünkü sebebi çok basit. Ee, çeşitli kollarla tekerleklerin açılarından tutun, sertlik ayarlarını dört bağımsız yerden amortisörlerle sertliği ayarladığınız gibi vücut ağırlığınıza göre ayakkabı, burun e, yanlarda ilave dört tane daha şey var, yay var. Onlarla da topuk ağırlık merkezini, ön burun ağırlık merkezini ayarlayarak kaykayı kullananlar bilir. Arka topuğa doğru bastığınız zaman daha kolay basarsınız ama buruna doğru bastığınız zaman daha zor basarsınız. İşte bunda öyle bir dert yok.
Aynen.
Oranın yay ayarları sayesinde yapabiliyorsunuz. Motorlarına gelince yumruk kadar olmasına rağmen üç bin beş yüz çarpı iki yani yedi bin watt motor var. Fakat Fakat şöyle bir şey var.
İnanılmaz bir rakam bu ya.
Ben çok çılgınım, çok e, şeyler yapacağım derseniz bunu yirmi iki bin watt'a kadar çıkartma lüksü var. Çünkü ben bunu iki, iki çeker olarak tasarladım ama aslında bu şu anda üzerine çeşitli dişliler sayesinde her şeyi hazır. Öne iki motor daha takıp onu e, on dört bin watt'a çıkartabilirim. Ya da komple motorları değiştirip beş bin beş yüz çarpı dört yapabilirim. Ne işe yarar derseniz araba falan çekecekseniz hani bu da çeker de Ancak onu falan kömür çeker herhalde tahmin ederim o zaman da.
Ama hiç oralara bile gidebilir yani.
İsterseniz sonu yok, ucu yok.
Aa, inanılmaz.
Ben burada menzil odaklı e, ilerledim. Bir de özel motorlar kullandım. Şimdi normalde scooter kullananlar bilir. Böyle bir anda agresif bir kalkış sert olur. Tekerlekleri ufak olmasına rağmen ki iki yüz elli milimetredir. Yani yirmi beş santimlik lastikler vardır ki dünyanın en büyük ölçüsüdür bu. Ee, bu o kadar yumuşak kalkar ki asla üstündekini korkutmaz.
Aynen.
Artı geri vitesi de var. Geri geri de gidebiliyorsunuz. Araba gibi manevra yapma lüksünüz de var.
Bunda da frenleme sistemi geriyle değil mi yine?
Hiç ayağını. Ee, gene geriye çekerekten motor e, kilidiyle frenleme yapıyor.
Kaykay'daki gibi.
Yine disk ve balata kullanılmıyor.
Aha. Sistemi yok. Aha. Aynen.
O tip sistemi yok. Bir bakım e, gerektiren bir özelliği yok.
Aynen.
E, ben genelde yapmış olduğum, daha önceden de X R yapmıştım. Bu G T C.
Aha.
Bunun e, pil yapısını modifiye etmedi. Bunun menzili fena sayılmaz. Daha önce X R'ım vardı bende bunda. X R'da pil de modifiye ettim. Şöyle ki onun menzili maksimum otuz iki kilometreydi.
Aha.
Altlarına özel plakalar yaptırarak e, işlerine kendi bağımsız B M S'leriyle beraber bir de sırt pili de ilave ederekten e, doksan kilometre menzile çıkarttım otuz iki kilometrelik aracı. Hatta doksan plus da diyebiliriz.
İnanılmaz. Buradaki mesela şimdi hani lafı geçmişken bu arada Van Vel'de geçmiş olalım.
Gerçekten inanılmaz.
Buradaki Van Vel'imiz mesela menzilleri nedir aşağı yukarı?
Hı hı. Mesela bunun fabrikasyon verisi elli kilometre diyor.
Aha.
E, benim kullanımımla elli kilometre gider. Çünkü e, hani çok agresif kullanmadığım için, düz yolda kullandığım için gider. Ama e, hani bu fabrikasyon halinde bunda ekstra ne var diyeceksiniz?
Bu şu an fabrikasyon halinde değil mi? Aha.
Çamurluk. Çamurluğun üstündeki görseller mevcut. Mesela sadece bir görselle bile bir custom elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar ve maliyetli de bir şey değil.
Tabii ki.
Üzerindeki şeyler çıkartma değil, pet onlar. üç boyutlu petler.
Aha.
Motosikletlerde tank pet diye geçer.
Doğru.
Motosiklette hani kemerinizin, bacağınızın ve iyi tutulmanızı sağlayan petlerdir bunlar.
Aynen.
Depoya yapıştırırsınız. Bunları burada uyarlayabilirsiniz. Tek tekerde ya da benzer araçlarda uyarlayabilirsiniz. Kaykay konusunda değinmek istediğim bir konu, bazı arkadaşlar der ki ben tek tekeri tehlikeli buluyorum. Scooter'ı istemiyorum ama bir elektrikli kaykayım olsun diyor ise illa böyle hazır alıp yapmak zorunda değil. Çeşitli parçaları, motorları, beyni, e, bataryayı burada yaptıracaksınız. B M S'leri, her şeyinizi mekanik olarak alıp ister Amerika'dan, ister AliExpress'ten, ister ucuzu, ister orta kalitesi, ister bayağı bir üst kalitesini alıp yapabilirsiniz.
Aha.
Hem yapmaktan zevk alırsınız hem de e, sonuçta maliyeti daha düşük olur. Mesela ben örümceği e, istediğim zaman fabrikası dedi ki biz sen bunu dedi montajını yapamazsın, bu çok karışık bir alet. Biz bunu sana demonte gönderemeyiz. E biliyorsunuz ülkemize pille bir e, sıkıntılar olduğu için dedim ki sorumluluk bana ait.
Tabii ki sıkıntılar var.
Bayağı bir mücadeleden sonra adamlar bunu bana e, Matchbox gibi <laughs> parça gönderdiler. Ben onları toplamam on beş yirmi gün sürdü bir araya getirmem. Hatta Alper dostu da beklemede kaldı.
Evet evet.
Adamların da fotoğrafını attım. Adamlar tabii ki görsel olaraktan, şekil olaraktan ve özellik olarak duyunca dumura uğradılar. Ama en komiğini söyleyeceğim.
Kullanmış olduğum malzemeleri yazdım. Fabrika daha sonradan benim kullandığım değil, motorlar e, ve yazılıma geçtiler. Ama tam o üst o yazılım değil de bir alt yazılıma geçtiler. Şimdi adamlar da buna yakın bir makine üretmeye çalışıyorlar. Çünkü onların makinesinde kullanılan altyapıyla yirmi yedi kilometre gidebiliyorlardı. Top speed, yani şey, maksimum menzil olaraktan.
Of, bayağı az ya.
E, büyük bir olay oldu.
Çok az.
Tabii.
Benden sonra bir daha demonte satışı kaldırdılar.
Vay be.
<laughs> Adamların önüne geçmişsin resmen.
Adamın önüne
<laughs>
Evet.
geçtim. Millet patır kütür bana yazı yazıyor ki nereden, nereden temin edeceğim, bunu nereden alacağım, nasıl ayar yapacağım.
Ya dediğin gibi hani burada bir de öyle bir durum var. Mesela özellikle hani bu tip ürünlerde hani bunların hani şimdi burada işte koyuluyor, ediliyor, belli fiyatlara satılıyor belki ama hani bunu hakikaten buraya gelmesi, yapılması, tedariği bunlar çok kolay şeyler değil.
Amerika'dan bahsediyorum bu arada. Çok zor.
Ee, dolayısıyla hani bu da büyük bir emek ve mücadele
Çok zor.
Ee,
yani.
Birleştirmesi bir olay yani.
şöyle bir sorun yaşanıyor arkadaşlar, onu da belirteyim. Ee, eğer bu ve bunun gibi benzeri bir kaykay alacaksanız oradan içinde pil olmasa bile e, elektrikli araç kodu ile nakil yapıldığı için Amerika'dan bile çıkışını yapamıyorsunuz.
Bırak buraya gelmeyi.
Adamlar bırakmıyor. Ben sadece Amerika'dan bunun çıkışını yapmak için üç hafta uğraştım. Ürünün alabilmek için altı ay kuyrukta bekledim. Öyle hani parayı verdim aldım olmuyor bu ürünlerde.
Tabii tabii.
Bunlar çok özel ürünler.
Aynen. Yani o kadar hızlı ve basit ilerlemiyor süreç yani.
Ee, yani bu tip ürünleri düşünmeden önce bir alt segmentte, bir önceki Alper'in videolarında aslanlı bir kaykay var. Ona bir bakın. O en mantıklı araçtır arkadaşlar. Hem e, longboard'tur, hem e, her yerde gidebileceğiniz bir şeydir, hem de bununla kıyaslanmayacak bir maliyeti vardır.
Aynen.
Tavsiyem o tip bir ürünü AliExpress'ten temin edebilirsiniz. Yani orada bazı firmalar var. Size parça parça bunu gönderiyor. Hani bir bütün gönderip de gümrüğe sizi sıkıştırmıyor. Adam mesela motorun tane tek gönderiyor, beyni tek gönderiyor.
Aynen.
Lastik grubunu ayrı gönderiyor, body kitini ayrı gönderiyor.
Gibi.
Adamlar bunu çözmüşler zaten.
Aynen.
Size onu tavsiye ederim. Sakın bu işlere girmeyin, çok sıkılırsınız. Bana da lanet okursunuz. Ben altını çizeyim şimdiden yani.
Evet evet ya o anlamda zaten hani e, bir şey profesyonel bir yerden destek almakta da fayda var yani ihtiyaç durumunda.
Ben şunu sormak istiyorum. Bu K S yirmi ikilerde bu renkleri nasıl düşündün? Ee, tam istediğin renkleri elde edebildin mi? Artı kafandaki rengi, hani birkaç kat astardan bahsetmiştin daha önce, birkaç kat boyadan bahsetmiştin.
Hı hı.
Nasıl başardın bu rengi elde etmeyi?
Şimdi e, S yirmi iki çok kıvrak ve e, güzel, yakışıklı bir makina. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Bir yere
Evet.
Evet, evet.
koyduğun zaman tüm makineler dikkati kaybeder.
Şık.
Belki bu V on üç hariç. E, S yirmi iki Racing
Ama S yirmi iki gerçekten bir racing makine şeyi var yani.
Evet.
Aynen.
makine havası var. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Ama maalesef ve maalesef üzerinde kullanılan plastiğin rengi trafik kukalarındaki kullanılan pembemsi kırmızıyla aynı.
<laughs> Doğru.
Ve makineyi çok aşağı çekiyor.
Aynen.
Bunu gördüğüm için bunun üzerine zaten V on üçte olduğu gibi metaller şunlar bunlar takılamaz. Yani sırıtır.
Renk düşündüm. Ve Lamborghini yeşili çok ilgimi çekiyordu. İlk S yirmi ikiye sahip olduğum için Lamborghini yeşil olarak yaptım. Ama bunun zeminini hazırlamak için ilk önce tesviye yapmak gerekiyor çok ince zımparalarla ki evet, arkasından makul plastik astarlar atılması gerekiyor ve bazı yerlerde metal astarlar atılması gerekiyor.
Tabii bir de o işlemler var yani öyle.
Çünkü arka kuyruk metal, alüminyum.
Tabii. Tabii, tabii. Yani burada dediğin gibi parçaların e, malzeme yapıları da farklı vesaire.
Ondan sonra
Hani hadi boyadım, oh boyandı bitti diye bir şey yok.
bir de şöyle bir durum daha var.
Yani bu bir zahmetli bir iş.
Şimdi dörder kat astar, dörder kat boya, dörder kat vernik, dörder kat işte alt zemin şeyleri bazısında mesela öbüründe siyah boya da var. E, bordoda, onda dört
Ha,
Evet evet.
ilave var.
aynen.
Şimdi böyle olunca e, parçanın kalınlığı da artıyor.
Aynen.
Takacağınız yerde sorunlar çıkmasına sebebiyet verebiliyor.
Değil mi? Kaç kat?
Bu yüzden
Evet.
Tabii bir de öyle bir konu var.
takılacağınız yerleri de e, oradaki boyayı da ona göre ayarlamak zorunda kalıyorsunuz.
Doğru.
O da başka bir maskeleme derdi. Montaj yaparken taze boyayı takmak çok zor. Hemen çizilebiliyor. Nitekim söküp tekrar boyadığım bile oldu. Yeşil o yüzden biraz daha kolaydı. Bordo'ya geldiğimiz zaman bordo, Allah kimseyi o boyaya düşürmesin.
Evet.
Çok özel bir boya, ithal bir boya o. Ee, neden zor? Çok çabuk akışkan bir boya. Yani en ufacık hatanızda akabilen bir boya ve onu uygulamak için önce dört kat tesviyeyi geçiyorum. dört kat astar, dört kat siyah mat boya, dört kat yaldızlı krom boya, dört kat özel bordo boya ve üç ya da dört kat vernik atıyorsunuz. Yani bunları hayal edin, tek tek hata yapmadan ve zemin parlak olduğu için akıtmadan yapabilmek e, çok çok zor bir işti. Ama ben o rengi çok seviyordum. Yani o renk bende bir hastalık gibi bir şeydi. Her şeyde çok hoşuma giden ama bir türlü uygulayamamıştım. Hatta bir ara örümcekli kaykayı o renge boyamayı düşündüm. Ama örümcekli kaykay o kadar şey ki, cool bir makine ki.
Ya o ayrı bir olay ya. Evet evet.
Hani o siyah ve beyazın ve gri'nin yansıması gerektiğini düşündüğüm için ona hiçbir işlem yapamadım. O yüzden e, S yirmi ikide yaptım.
Kesinlikle. Evet evet. Çok da güzel olmuş ya.
E, teşekkürler.
İkisi de çok güzel olmuş. Dediğim gibi hani ben hani burada gezdiğimiz zaman da herkesin ilgisini çekiyor.
Çok dikkat ediyorlar ya.
Dediğin gibi hani neyle gezersen gez görün abi bu ne ya diye böyle anormal bir reaksiyonla
Amaç o zaten.
İkisiyle de gezdin.
karşılaşıyorsun.
Sen arkanı tabii görmüyorsun. Herkes dönüp dönüp bakıyor.
Aynen.
Renkler çok dikkat çekiyor.
Aynen. Aynen. Bu ne diye.
Bir tane de aslında şu anda burada değil, e, bir tane de Master yapmıştım. O Master da çok iddialı bir araçtı.
Evet. Onu ben görsellerde görmüştüm.
Fotoğraflarını sana göndereceğim.
Onun resmini koyalım.
E, o da çok mesela bir Master'a olabilecek en güzel dokunuşlardı diye düşünüyorum.
Tamam.
Aynen. Aynen.
Çok şık olmuştu. Yani bunlara dokunmak bana keyif veriyor. Benim hobim bu. Yani bunlar aslında gerekli mi? Gerekli olan şeyler değil ama custom olup da hangisi gerekli ki zaten? Arabalara düşünün.
Tabii tabii hani o mantıkla
E,
Şimdi
bakarsan ayrı.
motorlara düşünün.
bir şey diyeceğim. Bu hani benim kendi tespitim. Eröz de ben de acayip tekere meraklı insanlarız. Ama Eröz bir şeyi geliştirmeyi, custom yapmayı çok seviyor. Sürme tarafında benden çok geride kalıyorsun. <laughs> Ben de biraz önce işte Sherman S hakkında bana sorular sordun ya.
Çok doğru.
İşte süspansiyonu nasıl ayarladın dedi.
Ya ben süspansiyonu kutudan çıkarttığım gibi kullanıyorum ama inme zamanım olmuyor. Ben hep sürüyorum yani bunu.
Sen kaç kilometre oldu senin makinen ya?
<laughs> bin altı yüzü geçti.
Şaka gibi ya
<laughs>
Ya bende şöyle bir durum var.
adam.
Bir cihaz aldığım zaman A'dan Z'ye, tepeden tırnağa her yerini öğrenmem gerekiyor.
İşte sen öylesin.
Eğer gerekiyorsa <clears throat> beynini de açıp bakmam gerekiyor. Bağlantılarını vesaire eğer gerekliyse. Bunun haricinde bütün o süspansiyon ayarları, lastik havaları, her şeyini milimetrik yapmam gerekir. Kendi kiloma ve kullanacağım yola göre.
Evet evet.
Aynen.
Bende de böyle bir hastalık var.
Aynen,
Tabii canım.
Yani.
aynen.
Seni o konuda tanıyorum ve başarılısın tabii ki yani.
Ya zaten bu iş sevmeden, aşık olmadan yapılacak bir iş değil biliyorsun.
İşte kesinlikle.
Yani bizim işimiz de keza öyle. Evet, yani bu custom olayı gerçekten e, çok keyifli bir olay ama bu aşkla yapılacak bir olay. Demin de söylediğim gibi öyle öbür türlü olmuyor.
Aynen.
E, bu işi aşkla seven bir misafirimiz daha var burada.
Evet, onu da arkada, kameranın arkasında beklemesin.
Aynen, istersen onu da çağıralım.
Buraya alalım biraz.
Onu da tanışalım.
Evet. Uğur geliyor.
Sevgili Uğur geliyor.
<laughs> Gel Uğur, hoş geldin.
Uzun zaman oldu.
Evet, bayağıdır görüşmüyorduk.
Vallahi
Abi hoş geldin. Tekrar hayırlı olsun. Muhteşem bir atmosfer.
Abi, şöyle alalım
Allah hoş, hoş geldin.
Uğur'um hoş geldin.
seni.
<laughs> Selam.
Gel.
Evet, sevgili Uğur'la da tanıştırmış olalım bütün takipçilerimize.
Geç ortamıza.
Sevgili Uğur da sevgili Eröz gibi gerçekten çok meraklı.
O da çok meraklı canım.
Abi biraz sen de kendinden bahset, seni de tanısınlar.
Ya aslında bizim bu elektro mikromobiliteye başlamamız e, Martı sayesinde oldu tamamen.
Heh, hepimizin ilk şeyi değil mi?
E, yani hatta e, aynen yani Caddebostan sahilde görüyordum.
Ben de öyle, evet. <laughs>
Bir kere işte bir kızımla kiraladık, bindim. Ya dedim Eröz dedim böyle böyle bir scooter var, çok hoşuma gitti dedim falan. Kullanması da keyifli. Ben dedim bir tane alacağım. Ne alacaksın? Citymate var dedim, onu alalım işte. Bizim başlangıcı Citymate'ti.
Evet. iki yüz elli watt falan da onlar ilk çıktığında.
Ya, ya aynen ama
Aynen, aynen.
<laughs>
Hepimiz bir oradan geçtik zaten herhalde.
e, tabii yani
Ben üç yüz
Aynen.
Citymate öyle mi?
elliden başladım ama. <laughs> Evet, üç yüz elli watt'tan.
Yani e, tabii yokuş çıkmıyor etmiyor falan.
Çok kısıtlıydı yani.
Hemen onu da Eröz klasik şey yaptı, bir customize yaptı. E, başlangıcı bu. E, yani güzel bir hobi, keyifli. E, yani zaten insana hayatta yaşamasını hissettiren şey hobiler.
Kesinlikle.
Çok güzel uğraşlar.
Kesinlikle.
Bir...
E, burası da ayrıyetten muhteşem olmuş. E, çok sıcak bir atmosfer.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum Yunus'a böyle bir yer açtı.
Biz teşekkür ederiz.
İstanbul'a ve e, mikromobilite severlere böyle bir yeri kazandırdığı için.
Ne demek ya?
Büyük bir hizmet gerçekten.
Aynen.
Yani biz teşekkür ederiz.
E, İnşallah.
İnşallah hep birlikte çok daha güzel ürünler getirelim, ürünler satalım, sürüşler yapalım.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Aynen.
İnşallah.
Yani dediğim gibi hep keyif almak amacımız, güzel şeyler yapmak yani tek gayemiz o.
Tabii.
Biz V on bir heyecanlı da Eröz, Uğur, ben hep
Ya ya
Değil mi?
beraber,
Bir de öyle bir
evet evet
beraber teslim almıştık.
V on bir anılarınız vardı sizin değil mi?
evet evet. Yani e, o zaman makine bulmak o kadar zordu, o kadar ulaşması zordu.
Sürdük de bayağı.
Yani e, altın değerindeydi. Şimdi e, çok güzel.
Güzel de bir cihazdı o zaman için.
Çok güzel.
Hala beğeniyorum.
Hala.
Evet.
Bildiğim kadarıyla upgrade edilmiş galiba.
Özellikle yenisi çıkıyor şimdi, çok başarılı.
Y'si çıktı.
Evet.
Aynen.
Her şeyi geliştirmiş adamlar.
Aynen.
Yani
Evet, evet.
E, yani
detaylarına girmiyorum ama bayağı güzel makine yapmışlar.
Aynen.
Torku seksenden yüz elliye çıkartmışlar.
e,
Yani o yeter yani.
İnanılmaz ya.
Tabii tabii tabii.
O yeni V on birin de görselini atarsın köşeye yani.
Tabii tabii. He, tabii tabii.
O, o aynen öyle değişik bir makine yani.
Güzel portakal renkte çizgileri falan var. Evet. Toparlayalım mı istersen? Uzatmayalım fazla.
Evet, evet. Varsa ilave etmek istediğiniz bir şey?
Vallahi yine ilave edeceğimiz zaman yeni bir program çekeriz.
İzleyicilerle paylaş.
O zaman ilave ederiz.
Aynen.
Çünkü bayağı bir sürede açtık sanıyorum ki.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ne demek, benim için zevkti.
Çok renkli bir program oldu gerçekten. Çok da faydalı oldu.
Aynen. Kesinlikle.
Eröz'ü de e, tekrar gördüm insanlar.
Umarım öyledir.
E, hem de yeni customizer'ıyla çok faydalı oldu bence.
Valla bu güzel makinelerin de e, belki ilerleyen süreçlerde ayrı bir şekilde daha detaylı anlatımlarını, çekimlerini de yapıyor oluruz kısmetse artık iki bin yirmi dört senesinde diyelim.
Detaylarına girebiliriz.
Evet.
İhtiyaç duyulursa tabii ki.
Biliyorsun kos-, aynen koskoca bir yılı geride bıraktık hep birlikte, hızlı geçti biraz.
Aynen.
Aynen.
E, iki bin yirmi dörtte çok yeniliklerle geleceğiz. Yeni makinelerle geleceğiz.
Bu yeni makineler, biraz önce bahsettiğimiz makineler geldiğinde de hep beraber bir sürüş yapalım.
E,
Tabii.
hem sürüş hem çekim yaparız.
Çok güzel olacak.
Custom yapılmış şekilde değil mi?
Aynen.
Tabii ki.
Hem V on dört hem X-lerle.
Customsız hayat çok bayat. <laughs>
Ne diyordu Alper?
Güzel.
Tek teker özgürlüktür değil mi?
Tek teker özgürlüktür.
Tek teker özgürlüktür. O kadar.
<laughs> Evet.
Custom gerekliliktir.
Custom gerekliliktir, tek teker özgürlüktür.
<laughs>
O zaman sen her zaman sen kapatırsın, sen kapat.
O zaman tamam.
<laughs>
Ee, herkese Dualtron Maçka Store'dan bu haftalıkta bu kadar çok güzel konuklarımızla birlikteydik.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bol sürüşlü, bol keyifli, çok güzel günler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Customsız hayat çok bayat.
X-lerle.
<laughs>
Ne diyordu Alper?
Güzel.
Tek teker özgürlüktür.
Tek teker özgürlüktür.
Tek teker özgürlüktür. O kadar.
<laughs> Evet.
Custom gerekliliktir.
Custom gerekliliktir.
<laughs>